Herkese merhabalar. Ben Turgut, Akıl Hocası. Bugün kalan 100 günde hem TYT için hem AYT için neler yapabiliriz? Bunlar dışında yaklaşan MSÜ için neler yapmamız lazım? İlk sınavda nasıl çalışalım? 100 günde konular yetişir mi, yetişmez mi? Soruları ne tür düzeyde çözmemiz lazım? Program yapacak mıyız? Hepsini beraber konuşalım istiyorum. Birincisi, 100 günlük takviminiz hazır artık. Onun linkini altta paylaşıyorum. Zaten şeklini şemalini videoda görebilirsiniz. Takvimi indirin, duvarınıza asın ve her geçen gün, her çalıştığınız güne bir çentik atmış olun. Devamında da hem daha zinde olun hem de daha iyi çalışmış olun. Diğer taraftan çalışma grupları geliyor. Çok yakın zamanda başlayacak. O yüzden lütfen Akıl Hocası'nın Instagram'dan takipte kalın ve mutlaka programlı olmaya başlayın. Çünkü iyi rakiplerinizle beraber birlikte çalışmanızı istiyorum. Buna yönelik koordineli şekilde beraber çalışacağız. Buna hazırlıklı olmanız lazım. Diğer taraftan konumuz şu, ana noktamız şu. 100 günde YKS yetişir mi? Yetişecekse ne kadar yetişir? Yetişmeyecekse neden yetişmez? Bunlara bakalım istiyorum. Birincisi, 100 günde YKS yetişir diyebilmemiz için şu anda belli başlı bir seviyenizin olması lazım. Yani eğer şu andaki netleriniz 80-85 civarındaysa evet 100 günde 110 netlere kadar çıkabilirsiniz. Eğer şu anki netler 50 net civarındaysa düzenli çalışmanızla beraber bunları 85, 90, 95'e çıkarmanız içten bile değil, konularınızın çok büyük bir kısmını bitirmeniz mümkün. Eğer şu anda orta ya da alt seviyedeyseniz ya da üst seviyedeyseniz de bütün konuları bitirip hem TYT'den hem AYT'den yüksek netler yapmanız mümkün. Sadece şunları aklınızda tutmanız lazım. Birincisi, havalar giderek ısınacağı için kendi rakipleriniz yavaş yavaş havlu atmaya ve tembelleşmeye başlayacaklar. Siz de onlardan olmayın. İkincisi, kimlerin kazanacağı, kimlerin kaybedeceği, netlerin ne düzeyde yükseleceği, kimlerin istediği üniversiteyi seçebileceği, kimlerin en fazla net arttıracağı daha çok son 3 ayda, hatta son 2 ayda belli olur. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bu yüzden mutlaka kendinize güvenin. Ve üçüncüsü, kalan 3 ayda artık lütfen deneme çözmeye başlayın. Hala deneme çözmeyenleriniz var. Hala ısrarla konuları bitirmeyi bekleyip de deneme çözeceğim diyenler var. Siz onlardan olmayın ya da onlardansanız da denemeleri artık başlayın, konuları bitirmeyi beklemeyin. Çünkü zaten 3 ayımız var ve kalan 3 ayda eş zamanlı olarak hem konuları bitirirken hem soru çözümlerini yaparken hem de deneme çözebilirsiniz. Paylaştığım bir tablo vardı. Eğer 100 günde her gün ikişer konu bitirirseniz 200 konu bitmiş olur. Eğer her gün 20'şer tane paragraf çözmüş olursanız 2000 paragraf çözmüş olursunuz. Eğer her gün 100'er soru çözerseniz 10.000 soru, 200'er soru çözerseniz 20.000 soru çözmüş olursunuz. Haftada sadece 2 deneme yaparsanız totalde sınava kadar 28 deneme çözmüş olacaksınız. Sadece TYT kısmı için.
Bu yüzden de çok fazla şekilde pratik yapmış, çok fazla şekilde ilerlemiş olacaksınız. Ya da şöyle düşünün. Sınava kadar sadece her hafta birer tane matematik net arttırırsanız artı 15 net fazlasını yapacaksınız matematikte. O yüzden de lütfen kalan 100 günü iyi değerlendirmeye dikkat edin ve kendinize güvenin. Çünkü hala vaktiniz var, hala zamanınız var ve sınava kadar hala birçok konuyu bitirmeye, eksiklerinizi tamamlamamızda o netleri 50'den 70-75'e, 70'ten 85-90'a hatta 95'e, 90'lardan 110'lara 115'lere çekme şansımız var. Ve tüm bu ilerleme durumlarının yanında sürpriz yapma şansınız da var. Çünkü geçen yılki sınavda 30 binlerden binlere, 800'lere çekenleri, 20 binlerden 400'lere çekenleri gördük. TYT ve AYT'nin farklı farklı oranlanması sayesinde ister TYT'den avantaj yakalarsınız öyle öne geçersiniz, ister AYT'den avantaj yakalarsınız öyle öne geçersiniz. İsterseniz de ki en güzeli böylesi olur, hem TYT'ye hem AYT'ye eş zamanlı çalışırsınız. İkisinden birden avantaj yakalarsınız. İlk 10K'lara, ilk 5K'lara girip derecenizi yaparsınız. İstediğiniz okulda kazanırsınız. Özetle 100 günde tüm konular bitmeyebilir. Ama 100 günde istediğiniz üniversiteyi kazanacak kadar netinizi yükseltmek ve istediğiniz üniversiteyi kazanacak kadar puan yapmanız mümkün. O yüzden lütfen çalışın. Çünkü Haziran ayında açmamız gereken bir sınav ve Temmuz ayında kazanmamız gereken bir okul var. Çünkü zafer pozu vermeniz gerekiyor ve seneye istediğiniz üniversitede okumanız gerekiyor. O yüzden böyle ilerlemeye devam edin. Ve hem Instagram'da hem YouTube'da takip etmeyi unutmayın. Tüm süreçleri ve tüm notları günü gününe takip edin. Ve günü gününe programınıza uymaya dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.